Bu bölümde sizlere daha gerçek korkulardan bahsetmek istiyorum. Fantastik yaratıklar, yatağımızın altında saklanan canavarlar ya da kamp ateşi başında anlatılan korku hikayeleri ne kadar çekici olsa da, bilim uğruna yapılan, etik olmayan çalışmalara biraz göz atarsanız, insanın insana yaptığı kötülüklerin yanında, bu kanalda anlattığımız hikayelerin aslında masum masallar olduğunu fark edeceksiniz. İşte şu ünlü fotoğrafta olduğu gibi, karşınızda dünyanın en tehlikeli canlısı. Her yıl milyonlarca ölümden sorumlu olan şahıs. Yanında da büyük beyaz köpek balığı. Aslına bakarsanız bu kanal için görselleri yapay zeka ile oluştururken tüm bu efsanelere farklı bir estetik katmaktan oldukça keyif alıyoruz. Tıpkı hayranı olduğumuz Tim Burton gibi. Ergenlik dönemlerimizde izlediğimiz Beter Böcek filminin üzerimizde bıraktığı etkiyi asla unutamayız herhalde. Bu iğrenç karaktere nasıl sempati duyduğumuzu, hatta sevdiğimizi çözememiştim. Okuma ve araştırma merakımız da devreye girince, tabu diyebileceğimiz konularla ilgili farklı kültürlerde farklı yaklaşımlar olduğunu görmek bizi her zaman şaşırtmıştır. Örneğin, Balkanlarda cenaze törenlerinde müzik çalınıp yemek dağıtılır. Oysa bu bizim kültürümüze oldukça ters düşmektedir. Bu haftanın video konusunu düşünürken ormanlar aklımıza geldi. Doğanın en güzel ve büyüleyici yerlerinden biridir ormanlar. Ve aynı zamanda en büyük korkularımızın kaynağıdır. Korkunç cadılar orada yaşar. Ağaçlar ne kadar sıklaşırsa güneş ışığının girmesi o kadar zorlaşır. Ve özellikle geceleri korkunç bir atmosfer ortaya çıkar. Düşünsenize, uçsuz bucaksız bir ormanın derinliklerindesiniz ve hava kararmaya başlıyor. Gece yaratıkları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Gündüz çok güzel görünen ormanda dalların şekilleri bile size farklı şeyleri çağrıştırmaya başlıyor. Ve o sesler, mutlak sessizliğin içindeki küçük çıtırtılar ve sonra uzaklardan gelen vahşi bir hayvan sesi.
Aslında en çok tetikte olmanız gereken tehlikeler görebildiğiniz ya da duyabildikleriniz değil, göremedikleriniz ve duyamadıklarınız. Hadi senaryoya biraz gerçeklik katalım. Bu orman Güney Amerika'da olsun ve siz de 160 kiloluk 2 metre boyunda bir kara panterin bölgesinde olun. Bu durumda hiç şansınız kalmadığı gibi eğer kral açsa ve siz yakınlardaysanız muhtemelen 1 metre yakınınıza gelene kadar onu ne görürsünüz ne de duyarsınız. Peki bu durumda hem sizin hayatınızı hem de nesli tükenmekte olan bu güzel kediciğimizin canını kurtaracak şey nedir sizce? Elbette bilgili olmak. Eğer daha önceden geldiğiniz bölgeyle ilgili iyi araştırma yaptıysanız, karşılaşacağınız tehlikelere karşı tetikte olabilirsiniz. Örneğin kamp yaptığınız bölgeyi ışıklandırabilir, yanınızda silah bulundurabilirsiniz. Canavarı görürseniz havaya ateş etmeniz hem sizin hem de onun canını kurtarabilir. Vahşi canlıları ne kadar tanırsak onlardan o kadar az korkarız. Örneğin bir denizde köpek balıkları yaşıyorsa, bu o denizin sağlıklı bir ekosistemi olduğunun göstergelerinden biridir. Bu konuyla ilgili en çarpıcı hikayelerden birisi 1930'lu yıllarda Amerika'nın Yellowstone Milli Parkı'nda yaşanmıştır. Ulusal parkta yaşayan kurtlar diğer canlı türlerine zarar verdikleri düşüncesiyle yok edilmişti. Ancak bu kimsenin aklına gelmeyen bir sorunu ortaya çıkaracaktı. Avlanma riski ortadan kalkan geyiklerin sayısı kontrolsüz bir biçimde artmaya başladı. Bu artış nedeniyle de parktaki bitki örtüsü yok olmanın eşiğine geldi. Çünkü ağaçlar 50 santimetrenin üzerine çıkabilecek kadar bile boy atamadan geyiklerin midesine iniyorlardı. Nehirlerin yatakları değişmiş, kunduz ve bufala nüfusu yok olmanın eşiğine gelmişti. Bu soruna çözüm bulmak isteyen bilim insanlarının aklına bölgeden uzaklaştırdıkları kurtları geri getirme fikri geldi. 1995'te 14, ertesi yılda 17 kurt Yellowstone Ulusal Parkı'na bırakıldı. Elbette başlangıçta geyiklerin bir kısmı kurtlar tarafından avlandı ve zamanla geyikler kurtlar tarafından avlanma riski olan bölgelerden uzak durmaya başladılar. Bu alanlarda da ağaçlar ve diğer bitkiler yeniden gelişme imkanı buldular. Ardından bu gelişen ormanlara kuşlar gelmeye başladı. Ötücü ve göçmen kuşların sayıları çokça arttı. Ağaç yemeyi seven kunduzların sayısı da artıyordu. Ve kunduzlar da aslında tıpkı kurtlar gibi ekosistem mühendisleriydi.
Kunduzların inşa ettikleri bentler, su samurları, misk sıçanları, ördekler, balıklar, sürüngenler ve amfibiler için yaşam alanı yaratır. Kurtların Yellowstone Ulusal Parkı'na getirilmesinin üzerinden tam 25 yıl geçti. Neredeyse her anlamda parkın ekolojik dengesi ve biyolojik çeşitliliği bu süreçte yenilendi. Nüfusları arttıkça ve turistler onları görmeye geldikçe, kurtlar Yellowstone'u çevreleyen yerel topluluklara da ekonomik faydalar sağladı. Peki, ormanın bir ruhu olsa bu nasıl olurdu? Hiç düşündünüz mü? Bu belki de yüzlerce yaşında bir yılan olurdu. Yıllarca yemek yemeden durabilen sessiz bir gözlemci. Hadi, şimdi bu yanlış anlaşılmış canlıların sembolik anlamlarına bir göz atalım. Batı kültüründe yılanlar genellikle tehlikeli ve kötücül olarak görülür. Hristiyanlıkta yılan, şeytanın sembolü olarak kabul edilir ve kutsal kitapta yılanın Adem ve Havva'yı günaha düşürdüğü anlatılır. Yunan mitolojisinde ise yılanlar çoğu zaman talihsizlik veya kötü şansın sembolü olarak kullanılırdı. Eski Mısır kültüründe yılanlar hayatın, yenilenmenin ve yeniden doğuşun sembolüydü. Yılanlar ayrıca kralların gücünü ve kudretini temsil ederdi. Hinduizm'de yılanlar kutsal olarak kabul edilir. Tanrı Shiva'nın boynunda bir yılan bulunur ve yılanlar tanrıların sembolü olarak kabul edilir. Çin kültüründe yılanlar iyi şans ve bolluk sembolüdür. Çin astrolojisinde yılanlar zeki, bilge ve sakin kişiliklere sahip olarak kabul edilir. Yerli Amerikan kültürlerinde yılanlar çoğunlukla iyileştirme ve ruhsal güç sembolü olarak kabul edilir. Bazı kabilelerde yılanlar totem hayvan olarak kabul edilir ve koruyucu güçlere sahip olduğuna inanılır. Tabii bir de tıptaki yılan sembolü var. Yine Yunan mitolojisinde Tanrı Asklepios'a atfedilen bir semboldür. Asklepios, iyileştirme ve şifa tanrısıydı. Yılanın üzerinde yükselen bir figür olarak tasvir edilirdi. Yılan sembolü, Asklepios'un sembolü olarak kabul edildi ve bu nedenle tıp dünyasında kullanılan sembollerden biri haline geldi. Bu sembol, halkın tıbbi yardım ekiplerini tanımasına ve hastalara hızlıca müdahale edilmesine yardımcı olur.
Evet, bugün de sizlere kadim korkularımızın temellerinde yatan sebeplerden ve yanlış anlaşılmış vahşi canlılardan bahsetmeye çalıştım. Bir sonraki görüşmemize kadar kendinize çok iyi bakın ve bir şekilde hayatta kalın.